Kanka ne yiyorsun ya?
Dondurma.
Neli o?
Vanilya çikolata.
Ben de biraz alabilir miyim kanka?
Kanka kaşık yok ama.
Eyvallah kanka.
Ne yapıyorsun lan a**ına?
Arabamda uyuyoruz koyayım.
Halimiz itten beter.
Buraya ilk yattım ya, koltuğu ilk yatırdım ya, dedim ki çok rahat lan dedim koyayım aslında böyle uyunur lan dedim yani. Ama gerçekten bu uyumaya çalışınca o kadar rahatsız oluyorsun ki.
<laughs> Abi biz ne yaşıyoruz?
Arkadaşlarımız evde s**tiği için benim arabamda uyumak durumunda kaldık. <laughs> Yat yat, uzan uzan uzan.
Kanka o zaman biri geldi lan.
Alkol yok değil mi arkadaşlar?
Yok.
Ne yok abi?
Yok abi, sıkıntı yok.
Demek ki burada <laughs> bilmez. Kanka biz ne yaşıyoruz ya?
Ya benim Rolex'im var koyayım ya. Ben ne yapıyorum burada kanka?
Ya kanka adam bizi gay sandı.
Ne?
Adam bizi gay sandı kesin ama.
Güldü mü?
Güldü oğlum, bir de bunlar böyle gördü. Adam bizi gay sandı kanka ya.
Oğlum adam bizi gay sandı ama. Her zaman arabamı arkadaşlarıma yıkattım. Bir kez yanımda benden daha az salak şey.
Ne?
Haydi bakalım. <laughs> Önce köpük. Tamam al bakalım.
Tell me, what can I do?
Ay ne güzel yapıyorsun öyle.
Teşekkür ederim dostum.
<laughs> Var ya, eline var ya hiç yakışmıyor. <laughs> Oğlum tekerin pisliğini niye yaydın kanka oraya?
Ne?
Tekerin pisliğini niye yaydın?
Hayatımda kaç kere araba?
Kanka.
Bu araba ne kadar pis ya.
<laughs> Oğlum gitti. Tekerin pisliğini yaydı. <laughs> Ya vallahi.
Tamam. <laughs> Buyur diyor Emirhan senin kimliğin, Faruk abi senin kimliğin. Aldı benimkini. Oh, oh, oh. Yaşım küçük sadece kanka, yapabileceğim bir şey yok ki.
Masanı toplamamışsındır tamam mı? Odandaki masayı. O sırada annenin beyni. Boyna galava. Aşırı sinirlendim buraya. Buğra bana boyna galava yapacak.
Mesela şey diyebiliriz Faruk abi.
Evet.
Sümüğümü, misafirlikteki sümüğümü koltuğun altına sürmüşümdür. O ev sahibi görmüştür. Boyna galava yapmaya geliyordur.
Senin şarkı. Bak kanka.
Hayır ben espriyi anlamadım.
Bak olay şu bak. Şu şarkı olay.
Oğlum şarkıyı biliyor.
O sırada yanlışlıkla benim arabaya değdirmiş ama adam uzayıp gitmiştir. O sırada benim aklımdaki düşünce. Ona boyuna galava yapacakım.
Kekelemesi o kadar komiğime gitti ki.
Читает расправа здесь в синей форме арава. И железные оковы, да на руки рукава. Терпи, буйна голова, да терпи, буйна голова. Пряник.
5 kilometre gitmeden. Mı göstereceğim?
Lan yok abi.
Oğlum bana gösterme, unutamam ben onu. Oğlum
Faruk abi göstereyim mi?
Göster oğlum
Ama
bana gösterme.
göster.
bana eskisi
Hadi.
Yemin ederim
bakmaz bana.
Vlog çıkar oğlum vlog haydi.
bak, yemin ederim seninle konuşmam.
Ya boş yapıyor haydi.
Kanka harbi ben yatmaz bu arada.
Lan ne olur ya ne olur oğlum vlog çıkacak ya.
Vallahi yatmam la. Oğlum ben ya gördüm adamla vallahi yatmam ya.
Ya Faruk abi bir kere.
Kanka vallahi indiririm şimdi.
Kanka bir kere.
Ya blöf yapıyor ya.
Ay şehvetle çekmek farklı, senin donunu indirip göstermen farklı.
Oğlum benim gördü a**ayım Buğra.
Tamam da o zaman ben size göstereyim. Elvis hazır mısın kanka? Ya.
Tamam ver bana.
Benle yatmaz.
Ver bana.
Kanka benle yatmaz benle.
Lan tamam ver bana.
Ya Ertay istemiyorum.
Elbise göstereceğim.
Vallahi benle yatmaz. Tamam boş ver boş ver.
Vallahi istemiyorum ya.
Oğlum sen ne pısırık bir adamsın ya.
La oğlum.
Buğra benim gördü mü görmedin mi?
Ya oğlum pis pis konuşma.
Buğra benim gördü mü görmedin mi?
Bir kere göstereyim ya, ne olacak sanki. Bir kere daha.
Lan bir kere bak la.
Ya vallahi bir kere daha. Ya abi sanki yalayacağım.
<laughs> Faruk abi bir daha çekilme sana atacağım böyle yaparım.
Ben onu 3 yıl unutamadım ama koyayım. Anca şey oldu.
Oğlum benimki de gözükmüyordu bile karanlık.
Aynen s**miyordu zaten, baktım kanka böyle.
He.
Arkada bir şey var, direkt kapattım bak.
Faruk abi kökünden çektim, çok üzgün duruyor.
Sen göster. Oğlum tamamı gözükmüyor böyle donun içine sağ sol zikzak yapmış.
Bak nasıl biliyor musun Faruk abi? Bak <laughs> bak şu sol yapmış.
Cihan dedi ya kanka. Bu ne kanka? <laughs>
<laughs> Bir arkadaş sana daha gösterdi. Dedim bu ne kanka ya. La oğlum bizim işimiz YouTube değil mi kanka?
Ya oğlum sen bana göstermek blokta ne etkinliği amına
La
Kanka ben bir yatamam.
koyayım?
oğlum sahne çıkacak sahne. O görünce diyeceksin ki çok güzelmiş. Faruk abi bir daha sana konuşmayacağım. Şu yaptığım var ya hepimizin yaptığından daha gayci koyayım. Tamam Buğra elbise göster.
Hayır ya.
Kanka.
<laughs> Göster göster.
Görmek ister misin? Kazıyorum kanka.
Ben bakmam.
Hadi bakalım.
Annenin hiç utanması yok ya.
Hadi bakalım. Hadi hadi.
Kanka utandım ama.
Kanka hayır ya.
Hadi hadi.
Ya gördüm o çocuğu, gördüm ya.
Tamam komple göster.
Kapat ya. Çok kötü ya.
Ertay bir şey soracağım. Ertay görmedim.
Aa, görmesin görmesin.
Ertay bir şey soracağım.
Görmesin görmesin.
Ertay bir şey soracağım.
Kusacağım ama.
Nasıl bir şey? Büyük mü yani?
Kanka kocaman.
Görmen lazım bence.
Kanka imkansız.
Elbise dedim ki kanka ne olur gel takla.
Ben nereden bileyim göreceğim amına koyayım ya.
Kanka çocuğu taciz ettin
Nereden bindim ben bu arabaya?
Ben arkadaşımın görmekten rahatsız oluyorum, tamam mı?
Niye?
Görmek istemiyorum.
Niye oğlum, niye? Çok normal bir şey.
Hayır, ben görmek istemiyorum abi.
Bak diyor ben
Arkadaşımın yarrağını görmek istemiyorum.
Ya niye?
bak <laughs> Buğra sana söyleyeyim mi niye olduğunu? Diyor ya bak aklımdan geçeni kontrol edemiyorum.
Oğlum görmek istemiyorum.
Buğra'yla uyuyamam gece. İstiyor ki ben kocaman <laughs> gördüm sokmadan duramam kanka. Yalamadan duramam. Biliyor kendini koyayım. Çesi.
Tamam o zaman sen Ertay.
Heh.
Buğra'nın bir kere böyle avuçla bakacağım.
Oğlum ben Buğra'ya <laughs> avuçluyorum kanka.
O zaman niye kanka gay misin ya? Niye aklından mı çıkmaz ha? O zaman avuçla bir kere bak, senin rahatsız olacağın bir konu mesela.
Hele avuçla bir kere.
Bir kere.
Ver koyayım ver.
Ama böyle tutacaksın böyle.
Ver oğlum ver. Ver
Daşaklarını tutacaksın.
Yok kanka ben istemiyorum.
tamam ver.
Tamam abi bırak yani abi tamam.
Ver oğlum ver. Lan ver. Ama
Göstermek de olmuyor oğlum. Ellet hadi. Hadi ellet. Ellet hadi. Ellet bakacağım senin yarrağına.
bir şey diyeyim.
Senin yarrağına bakacağım.
Faruk abi çok pis azdı şu anda. <laughs>
Hadi hadi.
Diyor, evet ya bir de
Oğlum ellet ellet. Hadi ellet. Ellet. Ellet.
kodum yönlendirme beni.
Bir de avuçla avuçla.
Emirhan kanka mutlu musun geldin?
Çok keyifliyim ya, yemin ederim.
Ben o Buğra'nın ya avuçlarım ama senin girecek o ondan sonra, tamam mı?
Faruk abi sen taksana bir.
Takmayacağım.
Diyoruz ki bakmam bakmam diyor. Ben gece o sıra Faruk abi diyor ki iyi avuçluyor mu?
Ya bir bak.
Ertay nasıl Buğra kocaman mı? Bana girse böyle yerimle oynar mıyım? <laughs> Rahatımı bozar mı? <laughs> You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to.
The talk of the town, yeah.
Sen kalem ol, ben de kağıt. Yaz beni yarim yarim.